Japon uzmanlar Fukuşima nükleer santralinin temizlenmesinde kullanılmak üzere geliştirdikleri yeni robot teknolojisini sergilediler. iki bin on bir depremi ve tsunamisinde zarar gören tesisin enkazı hala kaldırılamadı. Bu robotik kıyafet giyen kişiyi radyoaktif serpintiden korumanın yanı sıra bu kişinin altmış kiloya kadar ağırlık kaldırmasına da yardımcı oluyor. Bu teknoloji ilk olarak nüfusu giderek yaşlanan Japonya'nın yaşlılarına yardım için geliştirilmişti. Şimdi ise felaket bölgelerinde kullanılmak üzere uygun hale getirildi.
これまで日本のロボットっていうのは、あ原発の中
Robotun üreticisi firmanın genel müdürü Shoji Kukita, Japon tasarımcıların nükleer reaktörlerde kullanılacak robot yapma fikrini Fukuşima felaketinden sonra geliştirdiklerini söylüyor.
上がってきました。
Benzer bir bakış açısıyla geliştirilen robotlar arasında kullanıcılara çeşitli açılardan fotoğraflar sunan ve bu sayede yüksek basınçlı borularda uzaktan kumandayla işlem yapmaya izin veren bu robot da var. Ancak Fukuşima nükleer santralinin kalıntılarını tümüyle temizlemek bu robotlarla bile on yıllar alacak gibi görünüyor.